Kara gözlüm, bu ayrılık yetişir, İki gözüm pınar oldu gel gayrı. Elim değse akan sular tutuşur, İçim dışım kanar oldu gel gayrı. Ayların sırtında yıllar taşındı, Sanma ki garibi eller düşündü. Bebekler evlendi, yollar aşındı, Kozalaklar çınar oldu gel gayrı. Hesap et, gideli sen gurbet ile, Otuz ay tutuldu, kolay mı dile? Hapisler, sürgünler, esirler bile Sılasına döner oldu gel gayrı. Gönlüm sende, gözüm yollarda durdu. Saat isyan etti, takvim kudurdu. Hasret hançerini bağrıma vurdu, Yüreciğim kanar oldu, gel gayrı. Emeği boşadır yuvasız kuşun, Neredeyse toprağa değecek başın. Beni düşünmezsen kendini düşün. Herkes seni kınar oldu, gel gayrı. Gönlüm sende, gözüm yollarda durdu. Saat isyan etti, takvim kudurdu. Hasret hançerini bağrıma vurdu. Yüreciğim kanar oldu, gel gayrı, gel gayrı.